Birikim Gayrimenkul Ege Meclisi'ni sunar.
Egemenliğin kayıtsız şartsız halkta olduğu Ege Meclisi'nden iyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, kentin sakini değil sahibi olmaya devam edeceğiz. Ve konuklarımız yine İzmir'i yönetenler. E, bugünkü konuğumuz Ercan Tatı, Buca Belediye Başkanı. Sayın Başkan'la bir saatlik süre, e, süre içerisinde Buca'yı konuşacağız. Bu zamana kadar yaptığı e, projeleri konuşacağız. Bundan sonraki yapacağı projeleri konuşacağız. Ve e, Sayın Başkan hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Önce Ege T V ailesine bir kez daha konuk olmak. Aslında Ege T V ailesi derken kendi aileme konuk olmak.
Evet.
Çünkü ben e, çalışanlarımızdan en üst düzeye kadar e, yıllardan beri e, bir İzmirli olarak, bir Egeli olarak e, her zaman birbirimizle omuz omuza yürüdüğümüz bir e, kurum. Ege Meclisi'nde, Ege'nin meclisinde, Egeli'nin meclisinde olmak da başka bir gurur sizlerle beraber. Bir kez daha konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz diyoruz. Sevgili izleyiciler, e, Ege Meclisi ekibi Buca'ya gitti. Buca'da e, halkla röportajlar yaptı. Belediye başkanınızdan memnun musunuz? Ne istiyorsunuz dedi. Gelin birlikte izleyelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Buca Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Çok memnunum. Esnafım burada. Kendisi yine esnafla iç içe, halkla iç içe bir başkan. Yapmış olduğu projeler hoşuma gidiyor. Pazar yeri projesi, yukarıdaki tenis kulübü projesi, yüzme havuzu, çocuğumu falan gönderiyorum zaten. Çok memnunum yani.
Şu anlık memnunum. Yüzme havuzu yapıldı. Spora bayağı katkısı var belediye başkanının. Pazar yeri çalışması bayağı iyi. Bayağı rahatlayacak orası.
Başkanımız iyi bir insan. Gerçekten çok çok iyi bir insan. İstediğimiz saatte, istediğimiz şekilde başkanımıza görüşebilmekteyiz. Keza de vatandaşlar sağ tarafında meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri, sol tarafında Buca muhtarları her zaman mevcuttur.
Buca Belediyesi'nin açmış olduğu bir eğitim merkezindeyiz. Burayla ilgili belediyenin size sunduğu olanaklarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii ki buranın açılmasında çok memnuniyet duyduk. Şöyle söyleyeyim, e, buranın verdiği eğitim bize de, dershanelerden daha büyük yani bir katkı sağlıyor. E, burada da üniversiteyi kazanmayı planlıyoruz. Burada bize çok yardımcı olduğuna inanıyorum.
Belediyemizin verdiği, sunduğu bize ücretsiz kurslardan dolayı çok memnunuz. Burada satranç, tiyatro, güzel sanatların bütün bölümleri mesela aktivite olarak var.
Yaptığı çalışmalardan memnunuz. Ne zaman gitsek işlerimizi yapıyorlar. Yol çalışmaları, kaldırımlarımız yapıldı. Onu seviyoruz. Çalışmaların devamını istiyoruz.
Buca Belediyesi Buca Kent Konseyi semt evindeyiz. Şu an hocamız burayla ilgili bilgiler verecek.
Burada başından beri kurslar verdik. File kursu verdik mesela.
Onun akabinde dokuma kursları verdik. Örgü kursları verdik. Ee, biz buradaki kursiyerlerimizden hiçbir şekilde ücret talep etmiyoruz. Ee, malzemelerimize kadar sağ olsun belediye başkanımız karşılıyor. Bu anlamda kendine çok teşekkür ediyorum.
Ben e, birinci dönemdir buradayım. Geçen dönem örgüyü öğrendik burada. E, sağ olsun hocamız bize çok yardımcı oldu. Kent Konseyi de bize çok faydaları oluyor. Bu- Buca Belediye Başkanı'na da çok teşekkür ediyoruz. Bize standlar veriyor orada satış yapmamız için, el emeğimizin karşılığını almamız için bize çok yardımcı oluyor.
Yazın Çağdaş Yaşam'la beraber bir takım projeler oldu. Yani çocuklarımızı bu yönden de çok faydası oldu. Yani çocuğumuzla normal bir çalışmaya gidemiyoruz. Ama burada en azından bizi çocuğumuzla beraber kabul ediyorlar. Yani bu yönden bizim için çok faydalı oldu. Çok sağ olsun yine belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Buca Kent Konseyi Başkanı olarak e, Buca'nın yapmış olduğu çalışmalar nelerdir?
Kent konseyi içinde olması gereken engelli meclisi, e, sivil toplum kuruluşları meclisi, kadın meclisi, gençlik meclisi gibi meclislerimizi oluşturduk. Bu meclisler vasıtasıyla da çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Burada önemli olan e, bu e, kent konseylerine belediye başkanlığının desteği çok önemli. Tabii biz şanslı bir kent konseyiyiz. Bizim Ercan Tatı gibi bir belediye başkanımız var ve gerçekten e, kent konseyine çok çok önem veriyor.
Buca Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Şimdi ben belediye başkanını çok severim, saygı da duyarım. Ama üç dört sokak yapıldı, bizim sokağın kaldırımları kaldı. Diğer sokakların kaldırımları yapıldı, iki yüz doksan yedi sokağın kaldırımları yapılmadı. Öyle arabalar ta kapımızın önüne kadar koyuyorlar. Çok rahatsız oluyoruz. Onun için yani kaldırımımızı yapmalarını rica ederim.
Çok memnunuz. Sizlerin sayesinde Sayın Başkanımız Ercan Tatı'ya çok teşekkür ediyorum. Park ve bahçelerin düzenlenmesi, sokak temizliği, çöplerin toplanması, çeşitli sosyal, kültürel, eğitimsel hobi kursları açması.
Beton taş pazar yerini yaptılar. Ondan sonra geçenlerde şimdi pazar pazar yerinin e, yapılması için Aziz Kocaoğlu'na pro, protokol imzaladılar. Yani başkanımız iyidir. Yani gayet gayet güzel bir insan yani.
Memnunum kendi adıma. Tabii bir takım eksiklikler var ama sorunlar yavaş yavaş hallolmaya çalışıyor. Ama çalışmasından son derece memnunum. Çok kalıcı e, projelere imza atıyor. Bunlar çok büyük bir risk. Bu kadar engellemelere rağmen buna cesaret ediyorsa Buca çok şanslı bu anlamda diye düşünüyorum.
Dört yıl içinde Ercan Tatı'nın bana bir tane yapmış olduğu bir spor, kapalı spor salonu mu? Kapalı havuz mu?
Tenis. Onun haricinde parklar, bahçeler, bilmem bir şeyler onlar var.
Son dört yıldır Buca Belediyesi'nin özellikle Buca'da yapmış olduğu çok ciddi bir çalışma var. Ee, ilçe belediyesi ne yapacaksa Buca Belediyesi onu yapmış vaziyette. Ee, en çok hoşuma giden çalışmalarından bir tanesi belediyenin eczacılarla birlikte yapmış olduğu bu muazzam çalışma, ortak ilaç toplama ve bu topladıkları bu ilaçları götürüp Gebze'de yakma projesi başlı başına e, inanın dünyada az çalışması olan projelerden bir tanesi. Ne yazık ki <laughs> Buca Belediyesi'nin şöyle bir şanssızlığı var. Bu kadar yaptığı çalışmayı anlatmakta sıkıntı çekiyor. Yani bu kadar yoğun bir çalışması var ama bunu anlatacak niyeyse <laughs> kadrosu mu yok, elemanı mı yok onu bilmiyorum.
Evet sevgili izleyiciler, e, Bucalılar bu şekilde Sayın Başkan'a isteklerini ve teşekkürlerini bildirdiler. E, şimdi Sayın Başkan'dan e, görüşlerini, düşüncelerini alacağız. Reklamı sevmiyorsunuz herhalde sevgili Başkan.
Vallahi reklama vakit yok. Ben e, üç buçuk yıllık bir belediye başkanıyım. E, üç buçuk yılda e, bir yaptığınızda üç buçuk kere reklam yapacağınızı üç buçuk yapıp bir reklam olsun. E, yaptıklarımız zaten halkın gözünün önünde ama e, bizde öyle bir şey var ki insanlar gördüğünü bir kere de duymak ve okumak istiyor. E, örneğin benim e, tespit ettiğim İnönü Mahallesi'nde bir park vardı. E, arkadaşla konuşuyorum. Ya dedi şuraya şu park yapılmış, bu park yapılmış bilmem ne. Ya dedim senin oraya da yaptım. Hangi park diyor. İnanın bir hafta sonra billboardlara o park girdi. Aynı kişi billboardlara girdik. Üç, üç gün sonra billboardlara girdikten e geldi ya başkanım dedi bizim oraya bir park oldu. Aynı kişi ama. İki hafta söyle, önce söylediğini unuttuk.
Hı hı.
Her gün o parkın önünden geçiyor. E, halkımız bu açıdan e, biraz da görselde, medyada e, görmek istiyor. Evet biz burada reklamda biraz geç kaldık. Ha bundan sonra reklam yapacağız mı? Yapmayacağım. Ya reklam yapacağım, reklam vereceğim, vereceğim paraya. Oraları arayacağım. E, ben gene pazar yerlerini yapmaya devam edeceğim. Ben gene spor merkezlerini yapmaya devam edeceğim. Ben gene parkları modernize etmeye devam edeceğim. Ve yaptığım parkların örnek olması için çalışacağım. E, işime bakacağım. E, yani reklamı sever misiniz? Reklamı tabii ki herkes sever. Hiç kimse diyemez yok mu ama reklama da ayıracak çok fazla zaman yok. E, nasıl bir belediye aldım ekonomik olarak ortada. Nasıl bir belediye getirdiğim ortada. E şimdi işin özü rakamsal olarak baktığınızda otuz trilyon borç almışsınız. E, pazar yerlerini yapmışsınız, yapamadıklarınızı projelendirmişsiniz. E, parklar zaten dediğim gibi ortada, rekreasyon alanları ortada, e, yapılan anıtlar ortada, etkinlikler ortada. E, ilk defa Buca'ya ilkleri getiriyorsunuz. E, buna rağmen borcu indiriyorsunuz, para ödüyorsunuz. Hiç kimseye bir borcunuz olmuyor. Neredeyse İzmir'de İş yapılabilecek belediyeler arasında en üstlerde sayılıyorsunuz. İş yapıp da parası kalan belediye, yani mutlaka belediyelerde alacağınız olur ama Buca Belediyesi'nin karnesi bu açıdan çok çok iyi bir duruma gelmiş. Bunu üç üç buçuk yılda yapmışsınız. Ee, ben bunun karşısında otuz trilyon borcun üzerine bir otuz trilyon daha borçlanıp reklama gidebilirdim.
Evet.
Veya bir tek şey yapıp on kere reklamını yapabilirdim ama yaptıklarında da daha da yapmaya devam edeceğiz. Ha, klasik e, bir şey vardır. Reklamını yapmayan e, siyasetçi başarılı değil derler. Veya yer altına yatırım yapan siyasetçi başarılıdır derler. Ben yer altına yatırım yaptım. Gediz Mahallesi'ne, Şirinyer'in yerinin altına yatırım yaptım. E, çünkü çünkü Gediz Mahallesi ve Şirinyer ben doğduğumdan beri yağan her yağmurda dere olan bir yerdi.
Neler yaptınız?
Oraya İZSU'yla yaptığımız projenin karşılığı on üç on dört trilyon lira bir daha su basmayacak. Eğer büyük bir afet olmazsa. Ama bunu kimse göremez. Yağmur yağar, yağmur şişerse vay bir şey yapmıyorsun. Şimdi yağmur yağacak, şişmeyecek ama herhalde yağmur o kadar etkili yağmadı denecek. Bunların yapılması lazım.
Evet.
Ee, reklama da şey, reklam yapmayan da kaybeder. Vallahi ben reklam yapmıyorum ama e, hani şimdi anketler havada uçuşuyor ya, ben de anket yaptırıyorum. İnsanlar o kadar da e, tabii ki görecek, e, yerelde görmek istiyor, genelde görmek istiyor, görselde görmek istiyor, basında görmek istiyor. Ama e, gördükçe de yapılanları da anlıyor. E, dediğim gibi yani burada insanlar yapılanı görüyor, değerlendiriyor. E, hele hele bugünlerde pek çok anketler havada uçuşuyor ya, seçim ankette kazanılmıyor. Seçim bu yapılanlarla kazanılıyor. Seçime oy verecek insanlar da az önce röportaj yaptığınız insanlar.
Evet. Röportajlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi birkaç e, not aldım tabii. E, özellikle mesela Şirinyer'de ben dolaşırken Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu ile Şirinyer protokolünü imzalayacağız. İmzaladık. Tam da karşı tarafta bir eczaneye gittim. O gün de muazzam gripim. Hanımefendiye dedim, niye gelmedin? Orada bir gürültü var ama. Dedim haberiniz yok mu? Yok dedi. Fakat inanın üç hafta Şirinyer protokolü imzalanıyor diyor. Tüm projelere girildi, billboardlara girildi. E peki dedim, Allah bilir sizin yüzme havuzunda haberiniz yoktur. Nerede dedi. Kuş bakışı arkasında. Bu bir eczane. Ki en fazla da esnafın içinde olması gereken insanlar. Ama bakıyorum yavaş yavaş e, mesela Yiğit Okboy diye bir beyefendi pazar yerinden bahsetti, yüzme havuzundan bahsetti. E, Uğur Şenol bizim e, kültür merkezimizdeki etkinlikten faydalanmış herhalde. Oradan bahsetti. Yine Uğur Sanıl özellikle güzel sanatlarımızdan çok çok bahsetti. E, Zeynep Dindar hanımefendi bizim öğretmenlerimizden de o.
E, tabii onların da e, bir şey vermek, bir şey verirken de halktan ekonomik bir destek olmadan direkt maddi manevi vermek onların da hoşuna gidiyor. Orada manevi bir haz arkadaşımda da. Onda da tabii ki çalışmaktan, o da bizde çalışmaktan çok çok memnun. E, onu gösteriyor. E, Rezzan Hanım, Kent Konseyi Başkanımız, o zaten e, fahri bir meclis üyesi, fahri belediye başkanı gibi, gerçek kentin başkanı gibi, böyle olması lazım, e, çalışıyor. E, Aliyer Bulca doksan yedi sokağa kaldırım gelmedi diyor. Tabii e, bunlar da bizim için aslında şeyler. Örneğin şimdi bana en fazla gelen bizim bir e, açtığımız parklar arasında yanlış hatırlamıyorum, Sultan Abdal Parkı. Başkanım bize bir Sultan Abdal gibi park yap. Ya yaptım, bir tane daha hep onun gibi olsun. Yani yapıyoruz ama üç ay dört ay sonra teknolojiyi daha yakından takip ettiğimiz için daha güzel bir park yapıyoruz. Yapılanlar kıyaslanıyor. İşte doksan yedi'de öyle bir şey. İşte yan sokağa kadar geldim bizi de yap. Yapıyoruz ama şimdiye kadar hiç yapmamış. Orada Sayın e, Ali Bulca'nın söylediği bir laf var. Herkes araba koyuyor. İşte Buca'nın en büyük sorunlarından bir tanesi. Park sorunu.
Evet. İzmir'in.
Yıllardır, ilçem için konuşayım.
İzmir'in sorunu. Evet.
Yıllardır park parası alınmış, alınmış ama bir tane otoparkımız yok. İlk otopark e, birazdan konuşacağız. Kasaplar Meydanı'nın altına, Şirket projesinin altına işte binlerce metrekare otopark yapılacak. En büyük sorunumuz o. Yani hele hele Buca'nın eski yolları düşünürse, bizim o nostaljik sokaklarında korusun bir afet olsa her yerde artık park yerimiz büyük. Ee, daha sonra işte Kasım Arcan, Betontaş Pazar yeri, Şirinyer Pazar yeri, onlardan bahsetmiş. Her esnaf arkadaşımız. Ama en çok fazilet, vatan, ata söyledi. Bir risk. Engellemelere rağmen bunlara cesaret ediyor. Evet. Büyük risk. Üç buçuk yıl belediye başkanısın. Ee, en son Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz yetmiş bir yılında otuz dokuz yıl sonra seçiliyorsun. Yapacağına yerin altına iniyorsun. Süsleyip püsleyip boyayıp parka makyajı güzel bir şey. Bak bu gelinlik kız diyeceğine, hayır kız bakıma ihtiyacı var diyorsun. Yapıyorsun, onarıyorsun. Organlarını tahlillerini yapıyorsun, sağlıklı bir şey ortaya çıkarmaya çalışıyorsun. Bunlar risk. Ama e, bilinçli e, halkımızın bunun bilinçli olması çok güzel bir şey. Engellemeler deyince e, zaten biliyorsunuz e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne veya tüm siyasi partilerde bir siyaset okulu açılsa muhalefet olur ama iç muhalefet, iç muhalefet böyle olmaz denecek derecede şeyler yaşadım. Hala da yaşıyorum. E, getirdiğimiz işte bir yüzme havuzu dedik. Neredeyse İzmir'de uzun yıllardan beri yapılmayan bir yüzme havuzu. Buca'yı bırakın, Buca'da zaten yok. Bakıyorum şikayetlere, işlerinden geliyorlar, onlar bile gülüyor.
Şirinyer projesi yıllardır herkesin söylediği, herkesin dilinde olan şey.
Yer projesini biraz açar mısınız sevgili başkanım?
Ee, önce özünü söyleyeyim. Eğer Şirinyer projesi bu iptal ettirmek isteyen arkadaşlar var ya, iptal edilirse tüm Şirinyer boyunlarını olur. Ben bunu oturduğum yerde yapmadım. Benim bürokratlarım, bürokratları, sivil toplum örgütleri, şehir plancıları odaları yok olmuş dedikodu başka bir şey değil. Ben dedikoduya göre siyaset yapmam. Ben dedikoduya göre altı yüz ilçem var, ben onu yönetmem.
Proje ne, neye olmaz diyorlar? Ne, neyin dedikodusunu yapıyorlar?
Mahkeme kararı var. Getirin diyorum. Elinde mahkeme kararı olan getirsin. Hiç kimse yargının üstüne çıkamaz. Elinde yargı kararı olan getirsin. Ama olmayan otursun oturduğu yere. Halkın kafasını kandırmasın. Elinde yargı kararı olanlar var. Bundan dört yıl önce, beş yıl öncesinin yargı kararı var. Ama dört yıl önce de burası yapılmak istendi. Yaklaşık seksen kusur bin dönüm yer. seksen kusur dönüm, seksen bir bin metrekare kadar bir yer. yüzde yetmiş yapılanmaya açarsanız orayı, elinizi vicdanınıza koyun.
O zaman yargı kararı olur diyorsunuz. İtiraz olursa.
Yargıya gerek yok.
Evet.
Vicdani karar olur. Şirin yerin ortasında bir yeri biz yeşilimiz kalmadı diyoruz. Biz e, babalarımızdan, dedelerimizden değil babalarımızdan bile çok güzel bir Şirinyer Buca devraldık. Şirinyer Buca'nın o güzelliklerini biliyoruz. Kaynak biliyoruz, yeşil alanları biliyoruz, piknik alanlarını biliyoruz. Ama bunları çocuklara bak. Şehrin merkezine böyle bir alanda yüzde yetmiş yapılanma. Işini A V M. Ne güzel iş. Benim yaptığım sadece yüzde yedi yapılanma. Söyleyeyim. Belki duymayanlar olur, üzerine fosfor çeksinler. Sadece yüzde yedi yapılanma.
yüzde yetmiş yerine yüzde yedi diyorsunuz.
Tabii ki burada böyle atıp tutarak halkın kafasını e, değişik şeylerle karıştırarak hiçbir yere gelemezler. Yok orada işte pazarı kapatacakmışız, pazarcıları ayaklandırdılar. Ben pazarı daha modernize ediyorum. A V M yapacakmışız. Ben olduğum sürece merkeze A V M olmaz. Benim ilçemde sanayi yok. Begos, tekstil sanayi ne kadar Türkiye'de gidiyor siz de takdir edersiniz. Sanayici yok. Ben küçük ve orta esnafımı ayakta tutmak zorundayım. Zaten yerim de yok.
Başta Şirinyer projesi olmak üzere hemen de arkasından peki cezaevi ne yapacaksın diye gelebilir.
Evet.
Şehrin merkezine A V M yok arkadaşlar.
Oraya cezaevinin olduğu yerde rekreasyon alanı yapmayı düşünüyorsunuz değil mi? Öyle bir projeniz vardı daha önceki söylemlerinizde.
Tabii ki yani bu ilçenin e, meydana ihtiyacı var. Geniş alana ihtiyacı var. Bu ilçenin gezilip dolaşacak, bisiklet atılacak yerlere ihtiyacı var. Eşinizle, dostunuzla, sevgilinizle, çocuğunuzla, annenizle, babanızla gidip oturabileceğiniz, yürüyeceğiniz bir meydan yok. Şirinyer projesinde sadece kırk dört bin beş yüz metrekare rekreasyon alanı var. kırk dört dönüm rekreasyon alanından bahsediyorum Şirinyer'in göbeğinde. Şu modern e, çağda oraya nasıl bir rekreasyon alanı yapacağımızı gözünüzün önünde kestirin. İçerisinde sineması olacak, tiyatrosu olacak, e, gençliğin toplanma merkezi, yemek yiyeceği yer olacak, otoparkları olacak, modern pazar yeri olacak.
Evet.
E, buna nasıl karşı gelinmek istenir veya e, bel aşağı nasıl çalışılır benim aklım ermiyor. Ben bunlara e, Bucalı falan gözüyle bakmıyorum. İzmirli gözüyle de bakmıyorum. Bunlar ben varsam yapayım, ben kahraman olayım, benden sonrasını boş ver. Ben yapmıyorum ki. Bunu Buca halkı yapıyor. Buca halkı layık görmüş iki bin dokuz seçimlerinde beni başkan seçmiş. Ben de Buca halkı adına yapıyorum. Ve biz burada başarılı olacağız. Geriye döndüğümüzde bu açıdan güzel, çok güzel şeyler e, bırakacağız. E, tabii bunlar yetecek mi? Veya yapt-, yaptıklarımızı anlatmak Ege Meclisi'ndeki programımıza yetecek mi? O da başka bir şey.
Evet.
Ama ben üç buçuk yılda e, şu ana kadar geldiğimiz noktada içim rahat. Pro-
Neler yaptınız sayar mıyız onları sevgili başkan?
e, örneğin benim taahhütlerim arasında ben görevde olduğum sürece eğer burası altı yüz binlik bir ilçeyse, benim soyum, sopum, sülalem burada doğduysa, ben burada doğduysam ve doğduysam ve doğuyorsam halkım sosyal yaşantı açısından amatör kümede olmayacak. Süper Lig'e gelecek. Buna pazar, e, pazar yerlerinden başladım. Pazar yerlerimizi sporla, sporla başardık.
Sporla başlamıştınız onu. Bir, bir kere bir, bir... <laughs> İnşallah oraya da geleceğiz.
Spora geliriz. Spora geliriz.
Ha.
Ee, öncelikle pazar yerlerimi modernize ettim. İlk olarak beton taştan başladım. Ee, da yok işte büyük sorunu ruhsat mustat epey arkadaşlar attı tuttu şimdi biz yapmadık diyorlar ama e, açılışında bile genel başkanı getirmemek için mücadele etmişlerdi biliyorsunuz. Ben genel başkanımı için açmadım orayı. Buca halkı için yaptım ve Buca halkı da alışveriş ediyor. Giderken de yazında kışında başta esnaf olmak üzere tüm halk da Allah razı olsun diyor. Asıl olan da budur.
Evet.
Beton taş on yedi bin kusur metrekareye, e, yanında parkı, Üç Fidan Parkı biliyorsunuz. Bir de anıt diktik oraya, Üç Fidan anıtı diktik. E, modern bir e, pazar yeri yaptık ve pazar yerimiz de örnek oldu. Diğer pazar yerlerine de örnek oldu. Daha sonra e, gittik Kuruçeşme mahallemiz yıllardan beri e, biraz da görüşlerinden dolayı cezalandırılmış bir mahalleydi.
Hiç hizmet yapılmayan, çivi çakılmayan bir mahalleydi. İkinci pazar yerini oraya yaptık. Tabii Kuruçeşme'ye sadece pazar yeri değil, aynı anda tüm yollar ve kaldırımlar, parklara da girdik. Kuruçeşme'ye yaptırdığımız parklar bugün örnek gösterilen, önünde resim çekilen parklar. Bu şekilde parklar yaptık. Ee, bunların yanında tabii bizim altı yüz binlik bir coğrafya düşünürseniz daha parklarımız var. Fakat mülkiyet sorunlarımızı yaşadık. Örneğin Gediz e, pazar yeri, bu da bitiyor. Bitmek üzere. Hemen ondan sonra Adatepe pazar yeri. Ee, bunun imarda bir sıkıntısı var ama yerini bulduk. Adatepe halkına sözümdü. Bunu da projelendiriyoruz. Önce imari sorununu halledeceğiz. O, hemen onun arkasından Gediz, Fırat Mahallesi, e, Bucakop, buraların pazar yerleri sorununu çözeceğiz. E, daha sonra baktık ki Buca'da parklarımız, yani öyle bir park yapılmış ki siz de e, İzmir'in içindesiniz. Ben bin tane park yaptı, yapardım. Size beş tane verdim. Şu anda odada dört kişiyiz. Dört kişiye beş tane, şu anda yirmi tane park yaptırdım. Ama bu parklar nasıl oluyordu? Gidiliyordu, kaldırım taşları alınıyordu. Etrafı çevriliyordu. Ortasına kum dökülüyordu. İki tane tahterevalli konuyordu. Adı park. Park mı bir şey diyemezsiniz. Park kardeşim. Ama bizim dönemimizde parklar önce yer sorununa bakıyoruz.
Mülkiyet sorunu.
Mülkiyet sorunu. Ben şimdiye kadar geldiğim noktada sekiz trilyon lira kamulaştırmasız el atmaya ödedim arkadaşlar. sekiz trilyon. iki tane bina yaparım. Benden önceki yapılan, yeri araştırılmadan yapılan ama yollara, ama parklara sekiz trilyon lira para ödedim.
Ya bugünkü parayla sekiz milyon.
Tabii ki.
Evet.
Ben hala bugünkü paraya adapte olamadım. Ben aslında bugüne de adapte olamadım. İnşallah bunları daha detaylı konuşacağız.
Evet.
Ben parkı yaparken, yaptırırken arkadaşlarıma öncelikle altyapısını yaptırıyorum. Altyapısında saat dörtte birisi gece yarısı dörtte sabaha karşı bir tuşa bastığı zaman tüm parklarda otomatik sulama devreye giriyor. Öyle hortumu eline al, patır kütür taziyi ver, çimi kaldır, bir daha yerine getir. Öyle bir şey yok. Otomatik sulama sistemi getiriyorum. Ve otomatik aydınlatma getiriyorum. Bir kısmına da güneş enerjisi başladım. Belli saat, belli saatte açılan, belli saatte kapatılan öte, özellikle sulamalarımız ve de yaptığımız her parka bankından, spor aletlerinden ee, çocukların park olarak algılayabileceği aletlere kadar çok detaylı seçiyoruz.
O çok önemli. Evet.
O yüzden de devamlı parklarımız örnek gösteriliyor. Buna daha da devam edeceğiz. Benim geldiğim e, noktada bizim parklarımızda e, yeşil alanlarda kişi başına e, düşen park sayımız bir nokta yetmiş beş metrekareydi. Şu anda dört metrekare. Hedefim on metrekare.
Demek ki üç yılda bunu yaptığına göre kolaymış. Hele hele önümüzdeki hafta veya daha sonraki hafta e, park değil aslında on yedi bin metrekare bir rekreasyon alanı açacağım. Yörük Ali Efe Rekreasyon Alanı. E, içerisinde öncelikle Yörük Ali Efe, e, geçen hafta torunlarıyla görüştüm, yaşayanlarla, ama Yörük Ali Efe Aydın'ın değil.
Evet.
Yörük Ali Efe İzmir'de değil, Yörük Ali Efe Türkiye'nin nefesidir. Söylemleriyle ve eylemleriyle, e, yaptıklarıyla Kurtuluş Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki yaşantısıyla da örnek bir insandır. Onun adına yakışır bir rekreasyon alanı yaptık. İçerisinde neler var? Öncelikle rekreasyon alanında olması gerekenlerin dışında